Sahibel meydan. Medet ya günü gülzar nübüvvet medet. Ey gönül bakma cihane, gün gelir ayan gider. Durma ola gözlerim bu kafeste can gider.
Allah.
Sağlığı sen bil ganimet, gönlünü ezkâre ver. Çağrılır kabre girersin, sonra bu meydan gider. Sıdk ile Allah'a kul ol, malü dünya fitnedir. Bir kefen giyip gidersin, servetü saman gider.
Allah Allah.
Uyma gel ehli zamane, çokça sohbet eyleme. Çünkü onlar ehli hakka her cihette yan gider. Hazır ol mevte kelami, gafil olma bir nefes. Ah, hazır ol Kelami, gafil olma bir nefes. Dost gider, düşman gider, ağyar gider, ihvan gider. Medet ya tabibel kulub.